Başkanım, e, şimdi mesela benim de çok eleştirdiğim bir şey var, bir yapınız var. Örneğin e, şimdi sizinle konuştuğumuzda e, yüzlerce proje sayabiliyorsunuz mesela.
Evet.
E, işte yaptığınız yatırımları biliyoruz mesela e, ama hani böyle çok böyle bunu dillendirmeyi sevmiyorsunuz herhalde. Yani çok böyle gösterişli seven bir belediye başkanı değilsiniz.
Evet.
Yani e, hani billboardlarda e, son dönemler her ne kadar da e, hani e, yaptığınız işleri anlatsanız da e, bana göre çok geç kalınmış ama çok böyle reklamı sevmeyen, çok böyle e, yaptığı işi çok e, göz önüne e, sokan e, biri değilsiniz.
Tabii.
Birçok arkadaşımla konuştuğumuzda e, sizin bu durumu çok doğal gördüğünüzü ve birçok çalışma arkadaşınıza da bizim bunların reklamını zaten yapmamıza gerek yok.
Evet.
Zaten biz bunları yapalım diye e, arkadaşlarımız bunu söylüyor.
Evet.
Yani e, niye, mesela birçok belediye başkanı mesela çok gösterişli belediye başkanlığı yapmayı seviyor. Siz niye mesela böyle bir yol seçmiyorsunuz?
Yani sonuç itibariyle ben bir öğretmenim. Ben siyaseti bir şov aracı olarak görmüyorum. Bir kamu hizmeti olarak görüyorum. Doğal olarak biz işimizi yaptığımızda inanın vatandaş sizin ne yaptığınızı, ne söylediğinizi, neyle iştigal ettiğinizin farkında. Bakın işte bin günde yaptıklarımızla ilgili bir kitap çıkar arkadaşlar hazırlamışlardır.
Evet. Yani şöyle gösterelim bizim arkadaşlara da bir gösterirlerse.
Evet. Burada yaptığımız işler bu depreme, pandemiye, ekonomik krize rağmen Bayraklı Belediyesi'nin neler yaptı? Biz bir de asıl gücümüzü hoşgörüden, barıştan, birlikte istişare etmekten ve ortak akıldan alıyoruz. Yani biz gelir gelmez mesela büyükşehirimizle barıştık. Muhtarlarımızla barıştık. Derneklerimizle barıştık. Vatandaşımızla barıştık. Muhtarlarımızla barıştık. Beş arkadaşımız partiye üye oldular.
Evet.
Büyükşehirimizle barıştık. Şu an Bayraklı'ya yapılan yatırım üç yüz altmış milyon lira.
Çok önemli başkanım.
Çok önemli. Yaşamın her alanında bu ortak akıl ve bu barış sürecini devam ettireceğiz.
Evet.
Büyükşehirimizle, ilimizle, genel merkezimizle, örgütümüzle.
Zaman zaman başkanım zaten Büyükşehir'e yapılan eleştirilerde mecliste cevap veriyorsunuz.
Evet.
Ee, yani biraz da aslında bu kadar iş yapılırken hani niye bu haksız eleştiriler olur gibi serzenişiniz var sanki orada da.
Şimdi sonuç itibariyle biz elimizde bir projeyle büyükşehire gittiğimizde ve bu projede bir kamu yararı varsa bugüne kadar götürdüğümüz ve büyükşehirden dönen projemiz yok.
Çok önemli.
Yani iki yüz bin tonun üzerinde asfalt döküldü. E tabii ki asfalt dökmüyor derseniz ben kalkar bendeki işi söylerim yani.
Evet.
Bir de şunu unutmamamız lazım. Biz Cumhuriyet Halk Partili Bayraklı Belediye Başkanıyız. Bir de kentte Büyükşehir Belediye Başkanı var ve Cumhurbaşkanı. Yasal statü olarak zaten bağlıyız.
Evet.
Yani biz ana işlerimizi Büyükşehir Meclisi'nden geçirerek ancak işleme koyuyoruz. Yani bizim kontrol mekanizmamız, denetim mekanizmamız büyükşehir.
Evet.